Merhaba arkadaşlar. Bugün kaz avı yapacağız. Fakat çok kullanmadığım silahları kullanacağım. Şunları çağırmayı unutmayalım. Şöyle F ikiye bastığımda size göstereceğim. Ee, bu silahı pek kullanmadım. Hatta hiç kullanmadım. Sonrasında bu sanıyorum ki oyunun ilk başında vere-, verilen silah pompalı. Onu da hiç kullanmadım hemen hemen. Ee, bu aynı zamanda, e, normal silah mermisi atabildiğiniz, tüfek mermisi atabildiğiniz pompalımız. Hiç kullanmadım kendilerini hemen hemen. O yüzden onları kullanacağım bugün. Özel bir şey var mı diye yine bir kontrol ediyorum, ne olur ne olmaz. Yani trop puan olarak bir şey görmüyorum. Özel bir şey yok gibi. Bayağı da güzel iniyorlar. Burada başka bir sürü var. Buraya bakalım. Şu, o sekiz dokuz çok güzel. beş, e, levelde. Bunun diamond olma olasılığı bayağı yüksek. Umarım gitmez. Şöyle spotlayabilirsem. Kendisi alert durumda. Ben yine de kendisine denemek istiyorum. Kendisine bir tane vurduk. O düşecektir. Evet, bu pompalı bayağı güzelmiş. Bir de bu tüfek mermisi atabilen silahımıza bakalım. Vurdum. Başka? Hmm, diğerlerini kaçırdık. Ben şu da-, diamond olma ihtimaline bir takıldım. Bu arada diğer mermiyi koymadım ama koyulmuş gözüküyor ve R tuşuna basılı tutarak iki mermi arasında geçiş sağlayabiliyorum. Şu şekilde göstermek gerekirse. Geçiş sağlanıyor. Brown Hybrid, buna gerek yok. Giderken yolda da bunları alalım. Hayır, özel bir de rengi değiller. Zaten diamond olmadığı sürece bakmıyorum da şeyine, tropisine. Hmm, sanırım o düştü. Düşmüş olması gerekiyor. Ben hemen bir onu alayım. Evet, bayağı bir aradım fakat bulamadım. Bayağı bir on on beş dak- <clears throat> on on beş dakika kadar aradım. Fakat bulamadım. Bu da kaçırdığım diğer diamondlar arasına eklensin o zaman. Çünkü bayağı bayağı boşa gitti. Buraya geldiğimde diğer kazlar gözükmedi. Gözükmedi yani. Gözükmüyorlar. Vermedi de. Herhangi bir ekran bizi karşılamadı. Şurada bir yerde de bir tane daha vardı. En azından hatırladığım kadarıyla. Şu kan mı? Şu kansa onun dibinde de vardır belki. Evet.
Yani bir şey alıyorum ama tam ne alıyorum ben de bilmiyorum. Burada bir yerde de vardı sanki. Neyse, bunları geçelim. Yani açıkçası o Diamond'ı vuramadı, vuramadığım değil aslında. Bulamadığıma bayağı üzüldüm. Ya haritaya baktığımda düşmüş gibi duruyor. Çünkü şura... Gerçi ben onu buralarda vurmuştum. Ee, düşmemiş olabilir. Tamam. Şöyle bir daha bu hatayı yapmayacağım. Yanıma mutlaka ama mutlaka uzun menzilli silahımı alacağım. Mutlaka onu üzerimde tutacağım. Evet, bir sonraki kaz sürümüz geldi. Bakalım. Öyle yine önemli bir şey yok. Ee, klasik bir sürü. Başka herhangi bir gelen var mı? Sanki şuradan ses duydum ama yok. Tamam, bunları avlayalım. İnmeye başladılar. Gene tepemden iniyorlar. Önce Allah. Koy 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 koy. Heh. Tam köpeğin önüne geldi. Tamam. Diğerleri? Çok uzak. Önemli bir hayvan değil zaten. Ona hiç mermi atmayacağım bile. Bakalım hemen hayvanlarımıza. Kaç vurdum? iki, bir altı falan vurdum sanırım. Önemli bir deri rengi değil. Zaten trop puanı berbat. Şimdi bu tarafa giden başka vurmuş muydum? Hayır. Tamam, hepsini bu tarafta vurdum. dört mü? Sanırım bir tane daha olacak. Önemli bir deri rengi değil yine. Buna bakalım. Aynı şekilde. Yani gri, gri renk, leosistik ya da melanistik vesaire olması gerekiyor. Ee, güzel bir deri rengi için. Bu aynı şekilde güzel değil. Bir mermiyi ya boşa sıktım ya da avladığım hayvanı göremiyorum. Çünkü bas- <laughs> basit matematikle. Aa yok, tamam. Bunda, bu beş mermi alıyordu. Tamam, ben bunu altı mermi alıyor sandım, pardon. Kaz seslerini duymaya başladım. dört mü? dört kaz var. Aa, işte ikinci şans. İşte ikinci şansımız. Tamam, seni aklındasın sen. Tamam sen. Alternatif olursa bile umurumda değil. Ee, şeyi çektim. Bu uzak mesafe silahımı aldım yanıma. Ben diğerlerini reload ettim mi? Hayır. Evet, unutkanlık böyle bir şey.
Sen gözümdesin. Seni ben asla bırakmam. Madem ikinci bir şansımız oldu. Tamam, sakinsin. Tekrar bir şey alalım. Ne olur ne olmaz. Hemen hemen yere inmesini bekleyeceğim. Çünkü e, kaçırırsam vesaire bayağı uzaklaşacaktır. En azından yerden havalanması falan biraz sürer. Diğerlerine aslında bakmayacağım. Ben odağımı kaçırmak istemiyorum. Odağımı hiç bozmayacağım. Hadi in bakalım. Tamam, bu da tam üstüme geliyor. Hangisiydi? Bak odak bozuldu. Ha. Kaç? elli metre civarı. Olmadı, yanlış silah. Harika. Ne olur ne olmaz belki budur. O melanistik mi? Sen melanistik misin? Öğreniriz. Vurduk mu? Sanırım vurdum. Vurmamış da olabilirim ama. Neyse, önemli değil. Ben şu an Diamond'dayım. Hadi Diamond ol. Gerçi yedi dokuzdu. Biraz aralık vermiş. Hadi Diamond ol. Hadi Diamond ol. Ve güzel bir Diamond. Vallahi az önce kaçırdığıma çok üzüldüm ama şu an tamam ya. Şu an gayet iyi oldu. Tam da boynundan vurmuşuz. İki hit diyor ama bir tanesini gösteriyor. Şurada iki hit diyor. Neyse, önemli değil. Ben Diamond'ımı avladım mı avladım, ona bakarım. Güzel. Gayet güzel bir Diamond oldu. Şu an moralim bir yerine geldi açıkçası. Diğerlerinde yalnızca deri renklerine bakacağım. Şimdi bunu vurmuştuk. Ee, biz başka nerede vurduk? Tamam, buradaki kazımıza geldim. Grey Brown önemli değil. Burada iki tane mi vurdum yoksa biri düşmedi mi? Biri düşmemiş gibi. Şöyle de bir kontrol edeyim. Bakıyorum ve sanırım düşmemiş. Evet, bu, bu tarafta bir tane vurmuşuz. Şu çadırın arkasına doğru bir tane vurduk. Ona hemen bakalım. Onu bulamadım. Çadırın arkasına düşeni. Avlamışım yani, gözüküyor avladığım. Ee, fakat bulamadım. Ama önemli değil. Ben Diamond'ımı aldım. Devam edelim. Evet, bir sürümüz şuradan geliyor ama sanki bir sürü de sesi daha duydum gibi. Yanlış duymuş da olabilirim. Biz hemen bunlara bakalım.
Ee, öyle çok da güzel bir hayvan yok. Şunlar açık renkleri bir ilgimi çekti. Onun dışında önemli bir şey yok. Ama en azından kalabalık bir sürü. Sanırım inmeye başladılar. Özel birisini gözüme kestirmedim çünkü hepsi kötü. Şununla başlayalım. Hemen korkmazlarsa bir tık bakabilirim. Şöyle bir bakayım. Özel deri rengi görmüyorum açıkçası. Sen çok güzel gözüktün. Hop, mermimiz bitti. Tamam, diğerleri gidebilirler. Zaten hiçbirisi güzel değildi. Bakalım hemen. Hayır, önemli değil. Yani renk olarak söylüyorum. Trap puanı olarak zaten kötü olduklarını biliyoruz. Aynı şekilde. Aynı şekilde. Şu ilk vurduğum, ha şurada. Aa, bunun da mermisi bitmiş. Her şeyin <laughs> mermisi bitmiş. Bir tek bunun mermisi duruyor. Ee, brown hibritmiş. O yüzden bu denli açık. Hayır. Güzel değil. Grey Brown da aynı şekilde güzel değil. Ben bir mermi yenileyim, sonra devam edelim. Yeni kaz sürümüz gelmiş. Bayağı da kalabalıklar. Hemen bakalım. Bu güzele benziyor. Tabii çok da değil. İkisi hemen hemen aynı bu puan sanırım. Aa, bayağı aynı puan var. Bu son üçlümüz dişi ve güzel değiller. Bug'a mı girdi az önce yoksa? Yo, üçü dört seviye ve yedi sekiz trop puanına sahip. Ortalama yani. Peki. Yani kesin olarak gollar onlar. Üçünün de aynı olması biraz şaşırttı. Baya yakın indiler, hemen kalkacaklar, evet. Vurduk. Diğerleri de bayağı uzaklaştılar zaten. Hayır, bunlar gelenler. Defensifler ama. Özel bir şey varsa uzaktan denerim. Hadi <laughs> bir diamond daha ver. Vermez ama. Yok, bayağı hepsi berbat.
Şimdi üç mü vurduk? Bir de uzakta bir tane vurduk. Grey Brown önemli değil. Grey Brown önemli değil. Gold Trophy puanına sahipti. Bu da Grey Brown. Bir de uzakta vurmuştuk. Ona bir bakalım. Onu bulamadım. Klasik. Ama önemli değildi zaten. Yani en fazla gold olur. Biz yenilerini bekleyelim. Pekala, <laughs> editten döndüm. Son iki av ne yazık ki sesimi almamış. Mikrofonu kapalı unutmuşum ne yazık ki. Ee, o yüzden şöyle yapalım. Bu önceki avladığımız av. Önceki videolardan hatırlarsınız. Şu an trophy ratingi biraz saçmalamış durumda. Ee, bu da diamond avımızı da bir yere yerleştirelim. Aslında kendisini şuraya yerleştirebiliriz. Diğer diamond vesaire arkadaşlarıyla da bir arada olsun. Hemen yerleştirelim. Güzel bir duruş olsun. Şu şekilde kafi. Ok tuşlarıyla döndürüyorum. Şöyle bence gayet güzel oldu açıkçası. Böyle biraz girişe baksın. Tabii biraz bitki arkasında kaldı ama zamanla her yerde olacağı için önemli değil. Bu kazımız da böyle. Pekala, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Oyunları sevin.